Şimdi Kur'an-ı Kerim'de şöyle bahsediyor Rabbimiz. فَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ مُخْلِفَ وَعْدِهِ رُسُلَهُ. Hiç diyor sanmayın ki Allah peygamberlerine verdiği vaatten döner. Nedir peygamberlerine verdiği vaat? Mutlak İslam'ın galibiyeti. Bütün dinler İslam'dır. İnne dîne indallâhil İslam. Allah katında tek din İslam'dır. Peygamberlerine vaat ettiği mutlak zaferdir. Biz o günü göreceğiz. Hiç şüphemiz yok. Ama innallâhe azizün züntikam. Allah var ya, Allah intikam sahibidir. Bak rahmet mahmet bir şeyler konuşuyorlar ya. Hep Allah'ın rahmetini konuşuyorlar. Allah'ın sıfatlarından biri de züntikam olmasıdır. Bak Türkçe'de de kullanıyorsun intikam. Allah intikam sahibidir. Çok yücedir. Kimden intikam alacak Allah? Din düşmanlarından, İslam düşmanlarından, peygamber düşmanlarından, Kur'an düşmanlarından. Bu iş burada bitmeyecek. Bu iş burada bitmeyecek. Bu perdenin ikinci bölümü var. Ahiret var. Bak ayette diyor ki yevme tubeddelul ardu gayral ardi ve semavatu. Yerler ve göklerin değişeceği bir gün var. Kıyamet kıyamet hesap onu anlatıyor. Yerlerin başka bir yerle, göklerin başka bir gökle değişeceği bir gün ne olacak? Ve berazû lillâhil vahidil kahhar. Bizler de bak Allah'ın sıfatlarına bak. Züntikam bir önceki ayette, kahhar öbür ayette. Allah kahhar olan Allah'ın huzuruna çıkmak, hesap vermek için mezarlarınızdan kaldırılacaksınız diyor. Ayet. Kur'an okuyorum ha. Yerler gökler değiştiği gün kahhar olan Allah'ın huzuruna getireceksiniz. Yapın düşmanlığınızı. Müslümanların önüne set çekmeye çalışın. Elinizden ne geliyorsa yapın. Ama kahhar olan Allah hesabını soracak sizden. Benim bu gücüm bugün buna yetiyor. Bırak öyle, ben sevgi pıtırcığı değilim yani. Ben çocukluğumdan beri böyleyim. Yok meşhur oldum da böyle oldum da değil. 13 yaşında da ben kavga ettim. Bana öğretmenim nutuk yazdırdı ortaokulda 90'lı yıllarda. Anla sen niye kavga ettiğimi. Bir kavga ettik. Bir sene boyunca nutuk yazdırdı adam bana. He, bu kahhar olan Allah'ın huzuruna geleceğiz ya. Hepimiz geleceğiz. Hepimiz geleceğiz. Ama biz Resulullah Aleyhisselam'ın arkasında dizileceğiz. Aleyhisselatü Vesselam. Onun şefaatiyle geleceğiz. Alimlerin şefaatiyle geleceğiz. Evliyaların şefaatiyle geleceğiz. İslam komutanlarımızın şefaatiyle geleceğiz. Biz Alparslan'ın arkasında geleceğiz. Fatih Sultan Mehmet'in arkasında geleceğiz. Kanuni'nin arkasında geleceğiz. Abdülhamit'in arkasında geleceğiz. Vahdettin'in arkasında geleceğiz. İmam-ı Azam'ın arkasında geleceğiz. İmam-ı Şafii'nin arkasında geleceğiz. Onlar da kendi ilahlarının arkasında gelecek. Kendi peşinden gittiklerinin arkasında gelecek.
Ve teral mücrimine yevme izin. O yerlerle göklerin değiştirildiği o gün o mücrimleri, o İslam düşmanlarını, o kafirleri, o Kur'an düşmanlarını, o hoca düşmanlarını, o ezan düşmanlarını, o başörtüsü düşmanlarını, o medrese düşmanlarını, o sarık düşmanlarını, o çarşaf düşmanlarını hepsini göreceksin diyor. Görecekmişiz bak ve teral mücrimine. Göreceksin diyor tera mukarranine fil esfat. Onlar birbirlerine kelepçelenmiş getirilecekler diyor. Ateşten kelepçeler, zincirlerle gelecekler. Biz de o meydanda olacağız ama biz peygamberimizin safında olacağız. Biiznillah. Sonra tamam gördük. Nasıl onların halleri peki? Ey İslam düşmanları, bakın halleriniz nasıl olacak sizin. Kelepçeli getirileceksiniz. Zincirlerle süründüre süründüre getirecek o büyük melekler sizi. Serabiluhum min katiran. Katran var ya, katran. Türkçe'de de kullanıyoruz. Katran kaynattım diyor. Katrandan diyor gömlek giydirilecek onlara. Katrandan. Ateşten yani böyle. Üstüne giydirilecekleri gömlekler yana yok. Katran olacak böyle. Vücutlarına ve tagşa vücuhehumun nar ve onların diyor vücudunu, yüzlerini ateş kaplayacak. Ateş öyle bir kaplayacak ki alevlerin içinde olacaklar. Boş verin şimdi size söylediklerini. Boş verin size küfrettiklerini. O bana da sayıp sövenlere söylüyorum bunu işte. Bir gün gelecek, ben de günahkar olarak ahirete gideceğim ama senin İslam düşmanı olarak başına gelecek olan bu. Benim şefaate uğrama hakkım var. Allah izin verirse. Affedilme umudum var. Senin neyin var neyin? Hiçbir şeyin yok. Ateşten gömlek giydirilecek ve yüzünü de ateş kaplayacak. Kaplayacak. لِيَجْزِيَ اللّٰهُ كُلَّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ. Niye böyle yapacak Allah? Karşılığını, kazandığını sana ödemek için. Defterler kayıt altında. Sağ sol melekler yazıyor devamlı. Herhalde o defterlerin açılacağı bir gün gelecek. Sen istediğin kadar düşmanlık et.